Beni anlamanı dileyebilirim. Dede ben çok sevdim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ferit Seyran'ı kaçırmayı aklına koyar ve Seyransız idare edemeyecek Tarık'a gerçekten de kafa tutacaktır. Ama Tarık durmayacak, Ferit'i öldürmek için elinden geleni yapmaya kararlıdır. Seyran Tarık'a Ferit'i sevdiğini söyleyince Tarık Ferit'i ortadan kaldırmak isteyecektir ama Ferit o kadar da kolay bir lokma değildir. Saffet Ağa duyduklarını Tarık'a anlatır, Tarık ise Seyran'ın babasını doldurur. Seyran'ın babası Ferit'i vuracak mıdır? Tam o sırada Ferit'in yardımına dedesi Halis Ağa yetişir ve Ferit'e yardım etmek ister çünkü Ferit'e yardım eli uzatmazsa Ferit'in zarar göreceğini de öngörür. Seyran aşkıyla yanıp tutuşur ve Ferit'i bekler. Aralarındaki güçlü aşkı ne Tarık ne de Kazım durdurabilecektir. Şimdiki dizi analizimiz bu kadar. Ferit'e zarar gelmeden Seyran'ı elde etmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.